Çok kıymetli bir kardeşimiz bize ha böyle bir tane ekran götürdü. Bu ekranın bir tarafının düğmesi var, bir tarafının düğmesi yok. Su kaçacak korkarım ondan dedi. Bir de düğmesi basmaymış. Böyle bir tane düğme sistemi buraya da yok. La bizi kim alabilir? Onca ha bundan böyle bir tane tasarım yapıyoruz. Demez hazırladık onu. Şimdi bunu bir takalım yerine. İlk aşama gayet başarılı. Bunun burası tamam, burası tamam. Mesela ha bu parça hem de yumuşak böyle. Bastığında düğme görevi görüyor da. Sistem bu. Bunun aynısının taramasını yapacağız. İnşallah sonra üstüne bir tasarım edeceğiz. Parçanın taramasını saniyeler içinde gerçekleştiriyoruz. Bunun üzerine tasarım yapacağımız için bu sonuç bize fazlasıyla yeterli olacaktır. Parçanın burası doğru, bu tarafı kırmışlar. O yüzden farklı bir tasarım yapmamız lazım buna. Tasarım tamamdır. İçini boşalttık. Düğmeye bastığında yumuşak olsun diye. yüzde yüz dolu. sıfır nokta sıfır sekiz katman T P U malzeme sıfır nokta dört uç. Boş bir şekilde basılacak. Buraya destek uygulaması olmayacak. İstanbul Filament'in T P U'sunu kullanacağım. Şu an yüzde on altı nem. Bizim için yeterli. Şimdi verelim onu baskıya gitsin da. Bismillah dedik, baskıya gönderdik. Yapıştırıcıyı sıktık. Hareketlenme başladı. Isıyı kapatıp kapağını açıyoruz. Çünkü bu soğuk çekilmesi gerekiyor. Yarısına kadar geldik. Kolay gelsin, hayırlı işler. Malzeme bitmiştir. Bu bildiğin düğme oldu ya. Yanlarını bir güzel temizliyoruz. Aynı orijinali gibi yerine oturtturduk. Bu parçayı da bunun içine yerleştireceğiz. Düğmeye bastıkça bu hareket edecek. Şimdi sesi iyi dinle, bu orijinalidir. Ha bu da bizim yaptığımız. Yine bir ihtiyacı karşıladık. Allah'a şükürler olsun. Rengi biraz tutmadı ama bunun aynısından bu tarafa da yaparsak olur. Şimdi bir deyin bakayım, bu iş olmuş mudur, olmamış mıdır? Olmuşsa bir beğeni, bir yorum atın. Olmamışsa hiçbir şey etmeyin. Sakın ha.